Şimdi arkadaşlar, geometrik dizinin terimlerin toplamına kadar gelmiştik daha önce. İlk n terim toplamı için bir formül var. Ya A1, A2, A4, AN'e kadar bu şekilde toplam yazarsınız ya da mecburen şu formülü ezberlersiniz. A1 çarpı 1 eksi R üzeri n bölü 1 eksi R ya da A1 çarpı R üzerinde n eksi 1 bölü R eksi 1 şeklinde de yazabilirsiniz. Pay ve paydayı eksi 1 ile genişleterek. Bunu ezbere bileceksiniz. Yani aritmetik dizideki gibi terim sayısından işte ortadaki terimden vesaireden gidemiyoruz burada. Mecburen bunu ezberleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir geometrik dizi verilmiş. A1 ve A4'ü vermiş. İlk 10 terim toplamını soruyor. Yani S10'u soruyor. Nasıl diyorduk? 10 çarpı A1 çarpı A1 çarpı R'yi vermiş mi? Vermemiş. R üzeri 10 eksi 1 bölü R eksi 1. Yani bana bir A1 lazım, bir de R lazım. A1'i vermiş. 1 bölü 8. 1 bölü 8 çarpı R'yi biliyor muyuz? Bilmiyoruz ama buradan A1 ve A4'ten R'yi bulabiliriz. 1 bölü 8 sürekli 2 ile çarpılmış. Yani A1'den A4'e 2, 2, 2 çarpılmış. Demek ki R'miz 2'ymiş burada. Direkt yakaladım oradan. 1 olmuş. 8 ile çarpılmış. 2 üzeri 10 R2 buluruz. Eksi 1 bölü 2 eksi 1. 2 üzeri 10 1024. 1 çıkarsak 1023. Paydası 1. 1023 bölü 8 gelecek. 1023 bölü 8 gelecek. İlk 10 terim toplamı. İlk 6 terim toplamı 189 olan geometrik dizinin ortak çarpanı 2 ise dizinin 5. terimini soruyor. İlk 6 terim toplamı yani S6 eşittir. A1 çarpı R üzerinde 6 eksi 1 bölü R eksi 1. A1'i bilmiyoruz. Değil mi? Ha, ilk adının ortak çarpanını biliyoruz ama A1 çarpı 2 üzeri 6 eksi 1 bölü 2 eksi 1. R'sini 2 olarak vermiş. Buranın toplamı ne olduğunu söylüyor? 189 olduğunu söylüyor. 2 üzeri 6 64. 1 çıkardık 63. A1 çarpı 63 eşittir 189. Buradan A1 eşittir 3 gelir. A1'i 3 bulduk. R'yi de biliyorsak 5. terimi bulabiliriz. A1 çarpı R üzeri 4 eşittir A5. 3 çarpı 2 üzeri 4. 2 üzeri 4 16 çarpı 3. A5 ne gelecek? 48 gelecek. S8 ve S4 verilmiş.
Ortak çarpan soruluyor. Şimdi S8'i biliyor muyuz? Biliyoruz. A1 çarpı R üzeri 8 eksi 1 bölü R eksi 1 bölü. S4'ü biliyor muyuz? A1 çarpı R üzerinde 4 eksi 1 bölü R eksi 1 eşittir 82'ymiş. A1'ler gitti. R eksi 1'ler gitti. R üzeri 8 eksi 1 ile R üzeri 4 eksi 1 kaldı. R üzeri 8 eksi 1 bölü R üzeri 4 eksi 1. Yukarıyı da iki kare farkıyla açarsam R üzeri 4 eksi 1 R üzeri 4 artı 1 bölü R üzeri 4 eksi 1. R üzeri 4 eksi 1'ler de gider. Bunun sonucu 82. 1'i attım karşıya. R üzeri 4 eşittir 81. Şimdi neyin dördüncü kuvveti 81'dir? Tabii ki 3'ün dördüncü kuvveti. Yani R eşittir 3 olarak buluruz. Eksi 3 de olur ama yine pozitif terimli diye bizi engellemiş. Bize neyi soruluyor? Ortak çarpan soruluyor. Evet, 3'tür. Bir geometrik dizinin ilk terimi A, ortak çarpanı 2, n'inci terimi B'dir. İlk n terim toplamının A ve B'ye bağlı ifadesini soruyor. Yani aynen Sn A ve B türünden soruyor. Sn'i biz yazalım önce. A1 çarpı R üzeri n eksi 1 bölü R eksi 1. Şimdi bu A1 içeriye, yani R zaten 2 olduğu için şurada R2 olduğu için R eksi 1 burası 1 gelir. Şu yukarıya dağıtıyorum. Hani A1 çarpı R üzerinde n eksi A1. A1 çarpı R üzerinde n şudur. Bu aynı zamanda A n artı birinci terimdir. Eksi bu da A birinci terimdir. R'yi yerine yazmadım. 2 olarak yerine yazmadım. Sadece şurada yerine yazdım. Çünkü buradan bir beklentim var. A n artı 1'i bulabilirim. Nereden bulurum? Ben A n'i biliyorum. Demiş ki ilk n terim toplamının n'inci terim B'dir diyor. A n eşittir B. A1'i de vermiş. A1 eşittir A. A1 yerine A yazdım. A n'i biliyorum B ama o zaman A n artı 1 bu B ile R'yi çarpmamız gerekir. Yani 2B. B'nin 2 katıdır. Niye? Çünkü R'miz 2. AN B ise AN artı 1. Bir sonraki terim 2B'dir. 2 ile çarpılmış hali. O zaman cevap ne gelecek? 2B eksi A gelecek. Şimdi ilk n terim toplamı verilmiş. A4 ile A5'in toplamı soruluyor. Yani buradan daha önce de yaptığımız gibi ne yaparız? Önce S5'i buluruz. İlk 5 terim toplamı. N yerine 5 yazarsam 2 çarpı 3 üzerinde 5 eksi 1. Sonra bir de ilk 3 terim toplamını bulurum. S3 2 çarpı 3 üzeri 3 eksi 1. Sonra bunları çıkarırız. Bu ilk 5 terim toplamı yani A1 artı A2 artı A3 artı A4 artı A5'tir. Bu da ilk 3 terim toplamı A1 artı A2 artı A3'tür. Bunları taraf tarafa çıkarırsan bunlar gider. Sadece A4 ile A5 kalır. Burayı çıkaralım. 2 parantezinde 3 üzeri 5 eksi 1'den 3 üzeri 3 eksi 1'i çıkarırsam 3 üzeri 5 eksi 3 üzeri 5 eksi 3 üzeri 3 gelecek. Artık burayı da siz bulursunuz. Şimdi son bir notumuz var. Son notumuz da şu. Diyor ki bir dizi hem aritmetik hem de geometrik dizi ise sabit dizidir. Yani mesela 3, 3, 3, 3 düşünün. Şimdi bu D eşittir 0 için aritmetik dizidir. R eşittir 1 için geometrik dizidir. Yani bütün terimleri birbirine eşittir. Sorusuna bakalım. Sorusuna bakalım. Bu örnekti. Dizisi hem aritmetik hem de geometrik dizi ise diyor. X çarpı y'yi soruyor bize. Bakıyorum hem aritmetik hem geometrik dizi sabit dizidir. Yani x artı y eşittir 3 artı y eşittir 2x eksi y. Buradan şunun ikisini eşitlersem x eşittir 3 gelir. Şu ikisini eşitlersem bakıyorum x yerine 3 yazıyorum. Y eşittir 3 bölü 2 gelir. Bize ne soruluyordu? X çarpı y soruluyordu. Cevap 9 bölü 2 gelecek. Yeni nesil sorularla ilgili ayrı bir ders daha yapacağım. Bu dersi de burada bitirelim.